Döndük dolaştık. Tilki misali geldik yine kürkçü dükkanımıza. Hadi bakalım. Üf, hiç mi kaderimiz değişmeyecek bizim abla ya?
Cemre başlama yine ya. Allah Allah, zaten sinirim tepemde.
Biz yine niye geldik bu mahalleye abla ya?
Bilmiyorum Cemre, bilmiyorum. Nereye gideceğiz, nerede kalacağız bilmiyorum. İnsanın ayakları onu bildiği yere sürüklüyor işte. Ya böyle Emre'yi gözümüzün önüne aldılar, hiçbir şey yapamadık. Ben çıldıracağım gerçekten ya.
Ya annem böyle bir şeye nasıl izin verir ya? Hala aklım almıyor benim.
Bilmiyorum Cemre. Bir bildiği vardır herhalde.
Ama insan kendine yediremiyor tabii. Özbeöz annemiz.
Aysun, e, bir tanem sen yoruldun mu? Yorulduysan dinlenmek ister misin?
Yorulmadım ama acıktım.
Acıktın. Tamam. Sende para var mı?
Ben de nerede para olsun abla ya?
Ne yapacağız ya, kaldık böyle.
Hadi karnımızı doyurduk diyelim. Sonra ne yapacağız? Nerede kalacağız? Akşam olmadan Ahmet abiyi mi arasak?
Sakın. Yok öyle bir şey. Öyle her başın sıkıştığında Ahmet abiyi falan aramak yok. Başımızın çaresine bakacağız bir şekilde.
Bakalım bakalım da neye bakacaksak artık.
Ceylan'ı arayacağım ben. Eğer onlar müsaitse bir gece de olsa onlarda kalalım.
Abla yok ya, o çaki kılıklı Şengül cadısı izin vermez ki ya.
Şşt.
Verse de yani onunla aynı evde kalma fikri korku filmi gibi.
Ya bir susar mısın, duyacak şimdi.
Alo?
Ee, Ceylan, ne haber, neredesin?
Şey Ahmet'le beraberim dükkanda. Ne oldu, iyi misin? Sesin kötü geliyor.
Şey, Zeynep mi o mu? Nasılmış, neredeymiş? Bir şey sor. Kaç defa aradım, niye cevap vermiyor telefonlarıma?
Ee, Ahmet'in yanındasın. Tamam, e, benle konuştuğunu söyleme, tamam, bilmesin.
Ta- tamam tamam tamam. Da ne oldu, iyi misin sen?
Yani değilim galiba. Biz evden ayrıldık Ceylan. Mahalledeyiz şimdi.
Mahallede misiniz?
Burada mıymış, gelmiş mi? Hadi söyle yanına gidelim, söyle yanına gidelim.
Evet, biz şimdi parkın oralardayız.
T- tamam ben ben geliyorum hemen. Gelince konuşuruz, tamam.
Tamam, bekliyoruz Ceylan. Ahmet sakın bilmesin, tamam mı?
Tamam Zeynep, anladım, hadi kapat.
Buradalar değil mi? Gelmişler. Hadi gidelim hemen hadi.
Ahmet.
Ha?
Ben yalnız gideceğim. Baş başa konuşmak istedi kız kıza, sen gelme istersen.
Olur mu öyle şey ya? Ben de geliyorum hadi.
Ahmet. Zeynep seni görmek istemiyor.
Yani demek ki kırgın bana biraz herhalde. Ben ben onun gönlünü alırım hadi hadi.